Merhaba çocuklar. Oyunumuzun adı Numbers. Bugün sizlere Numbers oyununun kurallarını ve özelliklerini anlatacağım. Bu oyunun en büyük özelliği bir matematiksel set oluşu. Aslında güzel bir matematiksel set. 4 yaş ve üzeri oynanan, problem çözme, strateji geliştirme, mantık yürütme, dikkat ve konsantrasyon, soyut düşünme becerileri ve bağlantısal düşünmeyi artıran ve öğrenciye kazandıran kazanımları olan güzel bir oyun. Tek kişi tarafından oynanıyor. İçerisinde neler var? Oyun içerisinde bir oyun platformumuz var şu şekilde. Şu taşların içinde olduğu, iki tane görev kitapçığının içinde olduğu. Görev kitapçıklarından bir tanesi okul öncesi ve ilkokullar için 60 tane oyun var. Diğeri de ortaokul ve üzeri olan, yine bunda 60 tane oyun var. İki tane içeriği var ve toplam 16 tane taş var. Bakın 1'den 9'a kadar sıralı. 3x3 için oynuyoruz bunu. 4x4 için oynadığımızda da toplam 16 taşı kullanıyoruz. Önce ana sınıfı ve ilkokullar için nasıl oyun oynanır? Kuralları nelerdir? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunların hakkında belli bilgi vereceğim ben sizlere. Şimdi 3x3 ve 4x4 verilen ipuçlarından yararlanarak oyun platformundaki boşlukları rakam ve sayılarla doldurma mantığıdır. Rakam ve sayıların dışında bir de geometrik desen ve şekillere doldurma bölümü de var. Bakın. Geometrik desenlerin olduğu ve rakamların olduğu bölmeler de mevcut. Bunlar da yine bunun üzerinde yapılabiliyor. İpucunda bölmelerin herhangi bir noktasına sayı yazılıyor ve o sayıyı koyacağımız yere de yıldız bırakılıyor. Bu birinci dikkat etmemiz gereken husus. Örneğin şuraya baktığımızda örneğin 1'in en baştan soldan ilk köşeye konulacağını görüyoruz. Eğer kutucukların içerisinde yıldız varsa o sayıların o yıldıza konulacağı anlamı taşıyor. İkinci özellik ise çocuklar, eğer 3x3 platformun içerisinde çarpı var ise o rakamın bu iki bölmeye gelemeyeceğini anlatıyor bize. Yani 8 rakamı hem buraya hem buraya gelemiyor. Örneğin burada da 4. 4 asla alt tarafa gelemeyeceğini anlatıyor bize. Biz önce yaparken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Önce garanti olanları koyuyoruz. Sonra ipuçlarından yararlanarak 8'in gelemeyeceği yerler, 4'ün gelemeyeceği yerlere baktığımızda zaten soruyu rahatlıkla çözebiliyoruz. Platformun herhangi bir bölüm ya da bölümlerinde X bırakılmışsa oraya konulacağı anlamı taşıyordu. Platform bölmelerinden bazılarına yıldızlar bırakılmış ve bırakılan yıldızlar kadar rakam da kenara yazılmış oluyor. Örneğin birden fazla olunca o zaman ne yapmamız gerekiyor onu da anlatayım.
Bakın çocuklar, örneğin 45. oyunumuzda işte 3'ün nereye geleceği, 8'in nereye geleceği, 2'nin nereye geleceği belli. Fakat burada 3 yıldız ve 3 rakam var. Bu rakamların buraya geleceğini gösteriyor bize fakat bunların sıralı olarak değil. Yani 1 buraya da gelebilir, buraya da gelebilir, buraya da gelebilir. Yani biz diğerlerini yaptıktan sonra 4, 7, 1'in hangi yere geleceğini biz ipuçlarından yararlanarak bulmamız gerekiyor. Az önce de söylediğim gibi geometrik desen ve şekillerin olduğu sorularda da, yani şu tarz sorularda da yine aynı yöntemi deniyoruz. Verilen desen alanının tamamında kaç farklı noktada oluşabiliyorsa o kadar olasılık var. Diğer ipuçlarından yararlanarak rakamları ya da sayıları yerine yerleştirerek yapmış oluyoruz. Ortaokul ve bir üstü olan bölmede ise toplam ilk 21'e kadar yine 3x3 var. Bakın onu da göstereyim ben size. Toplam 21. oyuna kadar, evet, şuraya kadar gördüğünüz gibi 3x3 oyun alanları mevcut. Tabi burada 4 işlem mantığı ortaya geliyor. Toplama, çıkartma, çarpma, bölmenin içinde olduğu harika bir matematiksel bir oyun ortaya çıkıyor. 20'den sonra şu kenardaki taşları kaldırarak 4x4 yapıyoruz. Biz şu an ilkokullar için göstereyim ben. 3x3 platformda bir tane örnek olarak oyun oynayalım. 4x4 için de ortaokullar için göstereyim. Örneğin rastgele bir açtığımızda, örneğin şu bölümü. İşte yıldızda yıldızın toplamının 3 tane yıldızın toplamının 12 olduğunu görüyorum. Bize ipucu vermiş. Hemen ne konulacağını anlıyoruz. İşte yıldızda yıldızın farkının 1 olacağını söylüyor. İşte çarpı var, bölme var. 4 işlem içinde kullanıldı. Zorlanıyoruz. Fakat ipuçlarından yararlanırsak, doğruları, kesin olanları yaptıktan sonra diğerlerini sonraya bırakırsak rahatlıkla yapılıyor. Zaten çözümlerde kitapçığın son bölümlerinde mevcut. Harika bir oyun. Tüm çocuklara tavsiye edilebilir bir oyun. Örneğin bir tane ben size burada rastgele açayım. Örneğin 39'u yapalım. Şimdi 39 yaparken şuna dikkat edelim. Birin nereye geleceğini gördük. Bir nereye geliyormuş? Alt sağa. 9 nereye geliyormuş? Ortaya. 2 nereye geliyormuş? Başa. 8 şunlar şuna gelemiyor. Bıraktık. 3 buraya gelemiyor. Bunu da en sona bıraktık. 4'ü garanti olanı yazalım önce. 4 nereye geliyormuş? Şöyle yaparsak daha iyi olur. Evet, 2 buraya. 4 buraya. 5 en alta geliyormuş. 9 ve 1.
9, 1, 9, 2. Evet, 4'ü koyduk. Şimdi sıra 5'te. 5 en alta geliyormuş. 7 buraya konulmuyormuş. Demek ki 7 bunlardan bir tanesi. 6'nın yeri de belli. Ortaya 6 geliyor. Şimdi ipuçlarına bakıyoruz çocuklar. Şimdi diyor ki 3 buraya gelemez. Demek ki 3 bunların birisi. Ama 7 de buraya gelemez diyor. 7 buraya gelemezse 8 de bunlara gelemiyor. Bakın 7 buraya gelemiyor. 8 de bunlara gelemiyor. O halde hangisini direkt olarak koyabiliriz? Tekrar söylüyorum. Bak 8 ikisine gelemiyor. 8 ikisine gelemiyorsa 8 nerenin? Garanti buranın. Değil mi? Hemen bulduk ipuçlarından. Diyor ki 3 buraya gelemez. 3 buraya gelemiyorsa 2 tane kutumuz var. 3 buraya gelmiyorsa 3 buradır. 7 de buranındır. Evet, bu kadar basit çözümü. Evet, gerçekten de eğlenceli ama ilerledikçe zorlaşan, bize ipuçlarını verip çözmemizi isteyen özellikle ortaokul bölümünün oyunlarını şöyle gösterecek olursam gerçekten zor, eğlenceli, tamamen matematiksel zekamızı geliştiren sudoku mantığıyla yapıyoruz. Fakat çok üst seviye bir oyun. Hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka oynayın, kendinizi geliştirin sevgili çocuklar.